Murat burada söz verdiği gibi çocuk kalktı geldi. Birazdan konuşacağız. Aramıza yeni katılan kardeşlerimiz var. Sümeyye 18 yaşında. Sümeyye hoş geldin yavrum.
Hoş buldum abla.
Nasılsın?
İyiyim abla, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Mustafa 22 yaşında. Daha önce söyledim, Mustafa da Urfalı ama 8 yıldır Niğde'desin Mustafa.
Evet.
Mustafa daha önce bir evlilik yapmış. 3,5 yıl. Hangi ara evlendin oğlum? 22 yaşındasın ya.
18 yaşında evlenmiştim ben de.
18.
Hı hı.
Oo, 3,5 yıl evli kalmış. Sonra 2022 Aralık'ta boşanmış.
Evet.
Arkadaşları vasıtasıyla tanışmışlar. Ama bir sorun var. İki tarafında ailesi istemiyor. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Niye istemiyorlar? Sümeyye, Mustafa'yı niye istemiyorlar?
Ya Mustafa'yı istememe gibi değil. Benim yaşımdan dolayı istemiyorlar. Bir de işler ciddiye bindiği için şey yapıyorlar işte hani yaşın daha küçük.
Daha önce evlenip ayrıldı diye.
Ya onu da sıkıntı yaptılar ama sonrasında çözdük onu. O olayı. Yani benim açımdan bir sıkıntı yok evin boşanmasının açısından.
Ha, yaşı küçük diye istemiyor.
Yaşım küçük, ne bileyim işte hani bir şeyleri bilmiyorum, etmiyorum. Ne anlarsın evlilikten? Evlilik zor gibi.
Sonra kaçmışsınız.
Kaçtı.
Evet, kaçtık.
Niye kaçtınız? Acık nişanlı kalaydınız. Onların da gönlü olaydı.
Yani nişanlanmaya değil, ailelerin tanışmasına bile müsaade etmiyorlardı.
Önce senin ailen, Mustafa'nın ailesi sahip çıkmış Sümeyye ve Mustafa'ya. Sonra ikiniz birden kovmuşlar evden.
Evet.
Evet.
Niye kovuldunuz siz?
Yani Sümeyye'nin ailesi artık hani iş tamamen öğrendi, ciddi olduğunu bildiler. Artık her şey hani istedikleri gibi olsun, düğün olsun, istenme olsun, nişan olsun.
Güzel, haklılar.
Bizimkiler de işte bu durumdan hani ben sana maddi destek çıkmam dediler. Hani sana karşı bir para harcamam.
Kız tarafı kızlarının erkek tarafının kabul ettiğini anlayınca demişler ki isteme olsun, prosedür neyse yerine getirilsin.
Aynen.
Ama senin ailende pek nasılsa kız bize geldi, para harcamak istememiş.
Aynen öyle.
Klasik yaşadığımız şeyler. Sümeyye'nin babası Mustafa'nın babasını aramış. Buyurun gelin konuşalım demiş. Öyle dediği halde Mustafa'nın babası beni arayıp tehdit ettiler demiş. Sümeyye baban arayıp tehdit etmiş olabilir mi?
Hayır, babam tehdit etmiş olsaydı ilk başta tehdit ederdi. Hani ilk başta söylerdi ne yapacaksa tehdit ederdi.
Mustafa babanın öyle söyleme nedeni ben gitmem, konuşmam.
Zaten Sümeyye'nin babasıyla konuştuğu zaman tamam biz akşam gelip sizle görüşeceğiz demiş. Telefonu kapatıp bizi aradığında beni tehdit ettiler. Ben bu yaştan sonra tehdit edecek bir adam değilim. Evimden çıkın gidin dedi.
Peki evlenmek için ona istiyorlar. Ailelerin gönlü olsun da biz burada her şeyi yaparız. Ama bir ailelerle görüşmemiz lazım. Bazen burada çocuklar başka şey anlatıyorlar, aileler çok başka şey anlatıyorlar. Onun için dikkatle dinleyeceğiz.